Allahu Ekber. Allahu Ekber. Canım benim. Allahu Ekber.
Bir bebek dünyaya gelirken ağlar ya, Asya bebeğin ikinci doğuşu da gözyaşlarıyla olmuştu. Enkaz altından sesini ağlayarak duyurmuştu. Asya'yı 131. saatte enkaz altından çıkaran maden işçilerinden İlker Aksakal o anları anlattı.
Tamamıyla içgüdüsel olarak biz canlı olup olmadığını bilmiyorduk. Vatandaşın dedesi geldi, Asya bebeğin. Dedi benim dedi cenazem var, onlara yardım edin dedi. Biz de madenci olduğumuz için her şeyde içimize sinmediği için gittik, yardım ettik. Baktık ki biraz uğraştık uğraştık. Açtık orayı bir delik. O deliği açtık. Bizim amirlerimiz olsun. Baktılar içeriye. İlk başta biz de normalde ölmüş sandık ama ondan sonra tekrar baktığımızda bebek yaşıyormuş. Baktık o gireceğimiz yere çok alçak. Yani iyi insanın geçmesi dahi zor. Ama o şekilde olduğu için de dediler sen girersin, zayıfsın falan. Öylelikle girdik biz oraya.
Asya bebeğe ulaştığında ve gördüğünde hüzünlendiğini belirten Aksakal, yeniden ağlamaya başlayınca sakinleştirdim diye konuştu.
Baktım üstte şey vardı. Dolabın kapağı falan gelmiş üstüne, beşiğinde. Beşik kırılmış. Ben de evliyim, benim de çocuğum var. Aynı şeyi ben de düşündüm. Hiç korku olmadan biz direkt oraya girdik. Sonuçta çocuk dedim bir can bizim için candır. Ayağından falan tuttum, baktım sağlam diye. Sağlam bir şey yok. Ağlamaya başladı. Ağlamaya başlayınca biraz ben onu sakinleştirdim orada. Ondan sonra tekrar sustu. Başını kollarımın üstüne koydum. Dedim beni çekin dedim artık geriye. Bebek kollarımı yerde sürükleyerek dışarı çıkardım.
Arama kurtarma çalışmalarının cesur madencisi Aksakal, yine olsa yine giderim, tüm madenciler gider diye konuştu.
Biz hiçbir şeyden korkmayız madenci olup zaten yerin altına giriyoruz. O yüzden korku nedir bilmiyoruz.